Uluslararası Yapı Fuarı İstanbul'da açıldı. Yüzlerce yabancı firma ürünleriyle katıldı fuara. Hadi bir fuara gidelim. Bakın nasıl yeni ürünler var.
Bir tuşa basarak kurulan konteyner ve Türkiye'nin ilk modül evi. Türk yapı sektörü bu fuarda buluştu. TÜYAP Fuar Merkezi'nde bu yıl otuz yedincisi gerçekleştirilen yapı fuarına otuz dokuz ülkeden bin yüz elli firma katıldı. Çatı sistemlerinden yer döşemelerine, prefabrik yapılara kadar birçok ürünler tanıtılıyor. Katlanabilir konteynerlar ve modül ev sistemlerinin tanıtıldığı bu standta ilkler yer alıyor.
Katlanabilir konteynerin kurulumu oldukça pratik. İşte uzaktan kumandayı görüyorsunuz. Bu tuşa bastığımız zaman tavan kısmı yükselmeye başlıyor ve ardından da yan taraflarındaki duvar kısmı monte ediliyor ve on beş dakikada konteyner kurulmuş oluyor.
Menteşeli bir sistem gördüğünüz gibi. E, katlanmış halde ve içinde hazır ünite.
Deprem bölgelerinde ve inşaat alanlarında hem daha güvenli hem taşınması çok kolay. Aynı zamanda bu konteynerlar katlanabilir bir evde olabiliyor.
İki oda ortasında banyo var. Bir odasında mutfak koyarak orayı yaşam alanı olarak kullanabiliyoruz. Diğer odayı da yatak odası olarak kullanabiliyoruz. Bir ünitenin üç bin dolardan başlıyor. E, iki oda ortası banyolu olan ünitelerde altı bin dolara kadar çıkıyor.
Fuarda Türkiye'nin ilk modül evi de tanıtıldı.
Yerinde sadece dört saatte kurulup e, müşterimizin kullanımına hazır hale getiriyoruz.
Dubleks olarak dizayn edilen evlerin oldukça farklı özellikleri bulunuyor.
Elektrik panelleriyle elektriğini üretebiliyoruz. E, termal panelle de sıcak suyunu üretip kendi kendine yetebiliyor. yüzde yüz sökülebilir, taşınabilir bir yapıdır. Herhangi bir imar değişikliğinde bu yapıyı çok rahat başka bir yere taşıyabilirsiniz.
Peki bu evlerin fiyatları ne kadardan başlıyor?
elli iki bin liralık bir e, bedele sahip.
Fuarda birçok çatı sistemleri var ama bu sistem oldukça farklı.
Güneşten gelen ışınları doğrudan süzerek, emerek, değerlendirip bunu enerjiye dönüştüren bir sistem söz konusu.
İşte bu laminatlarsa bir fayans kadar dayanıklı.
on beş yıl yüzey garantisi var. Bu parlaklığı asla kaybetmiyor.
Yapı fuarını on Mayıs Cuma gününe kadar ziyaret edebilirsiniz.
Eskişehir'de iki bin on üç